Merhaba değerli hastalarımız. Şimdi bu videoda kalın cilt sorunundan bahsedeceğim. Hastanın birinci sorduğu soru şu: ben cildimin kalın olduğunu nereden anlarım? Yani çok basit, elinize böyle tuttuğunuzda cildinizin kalın olduğunu görüyorsanız kalındır. Genellikle çok sivilcelenen, yağlı ciltler kalın oluyor bizim için. Şimdi kalın cilt dediğimizde, kalın cilt sorunu dediğimizde aslında biz şunu kastediyoruz. Hastalar zannediyor ki burunlarının hepsi, yani ta burun kökünden ucuna kadar her yer normal deri böyle, daha kalın bir deri zannediyorlar. Yani şöyle düşünün, normal ciltleri böyle ince bir battaniye gibi düşünüyorlar. Kalın ciltleri böyle bir yorgan gibi düşünüyorlar. Aslında böyle bir sorun değil kalın cilt sorunu. Kalın ciltlerin ameliyat sonrasındaki verdikleri tepkiler başka oluyor. Ne oluyor? Biz hastayı ameliyat ettik. Cildi bizim istediğimiz gibi güzelse hiçbir sorun yok zaten, hasta iyileşip çıkıyor. Ama cildi kalınsa ve bizim istediğimiz gibi değilse biz de dönüp bunu hastaya anlatıyoruz. Bak diyoruz işte cildin kalın da şöyle olacak da böyle olacak da filan. Hastanın da morali bozuluyor. Ama buna yapacak hiçbir şey yok. Çünkü biz hastanın cildini değiştiremeyiz. Hani cilt neyse odur. Bizim değiştirebildiğimiz şey ne? Kemiklerle oynuyoruz, kıkırdaklarla oynuyoruz, burun ucunu yukarıya alıyoruz, aşağıya alıyoruz. Bunlarla oynayabiliyoruz ama ciltle oynayamıyoruz. Hasta da şunu demek istemiyoruz açıkçası. Senin cildin kalın, o zaman sen ameliyat olma. Biz hastalara olacak ve olmayacak şeyleri anlatıyoruz. Onların da bizi anlamasını istiyoruz. Neyi anlamasını istiyoruz? Sonuçta biz hekim olarak hastaya verebileceğimiz şeylerin bir yere kadar geldiğini, bir yerden sonrasında artık mucizelere döndüğü için biz onları veremeyiz. Şimdi sorun şu. Hastayı ameliyat ettik. Cildi kalın. Ameliyattan önce her şeyi anlattık. Ameliyattan sonra bir süreç yaşıyor ve hasta bizim anlattıklarımızın hepsini unutuyor. O yüzden ben tekrar bu videoda daha detaylı ve daha anlayacağımız şekliyle bu kalın cilt sorunu anlatacağım. Ne oluyor? Şöyle. Şimdi biz birincisi kalın cilt her yerde aynı değil. Yani nasıl bir şey? Şu burnumuzun üstündeki kemikteki cildin kalınlığı farklı. Kendini sıkma özelliği ya da gevşeme özelliği farklı. Burnun ortası farklı, burnun ucu farklı. Ameliyattan sonra iyileşmeye döndüğünde bunlar arasında çok büyük farklar oluşuyor ve çok hızlı bir şekilde şu burnun üstündeki kalın ama daha az kalın olan, daha güzel kendini sıkabilen şu kemiğin üstündeki cilt çok hızlı bir şekilde iyileşiyor. Ama burnun ucundaki cilt daha uzun sürede iyileşebildiği için aralarında çok ciddi bir fark oluyor ve hasta yandan bakıldığında burun kavisi, yani şu kemiğin üstü yüzüne doğru yaklaşıp burnun ucu dışarıda kalıyor. Yani burun böyle gelip bir anda böyle yukarıya doğru çıkıyor. Orada çok ciddi bir fark oluşuyor. Hastayı bu da mutsuz ediyor. Biz de diyoruz ki bekleyeceksin, bu cilt kalın, toparlanacak, daha iyi olacak diyoruz ve gerçekten zaman içinde toparlanıyor. Peki normal ciltler gibi toparlanıyor mu? Asla toparlanamaz. Özellikle bu Kalın ciltlerde burun ucunun arkası şu kısım, tam şu burun noktalarımızın arkasındaki kısım. Normalden nasıl söyleyeyim? Normal cilt daha güzel ve hızlı iyileşip toparlanırken buradaki cilt hiçbir şekilde toparlanmıyor. Zaten bu bilimsel olarak tanımlanmış bir sorun ve biz orayla ilgili hep problemler yaşıyoruz. Çünkü hasta istiyor ki burun sırtım böyle gelsin, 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 tam ucunda böyle tatlıca yükselsin, böyle şık kibar bir burun olsun. Ama o kalın cilt, kalın işte az önce dediğim yorgan gibi olan cilt burun ucunda toplandığında burun ucunun daha yuvarlak görünmesine sebep oluyor. Peki onu ne yapacağız? Yine bekleyeceğiz. Hep bekleyeceğiz. Şimdi kalın ciltlerde de şöyle bir olay oluyor. Biz normalde bir yılda burun iyileşiyor, son halini alıyor diyoruz. Ama bu kalın ciltlerdeki bu süre 2 yılı bulabiliyor birincisi. İkincisi, diyelim ki hasta çok sabırlı, bekledi, hiçbir şey yapmadı. 2 yıla kadar her şey yolunda gitti, sabırla bekledi. 2 yıl sonra gördüğü burun her zaman normal cilt yapısına göre burun ucunun biraz daha yuvarlak yuvarlak olmasıdır. Yani biraz uzun cümle oldu. Özet olarak 2 yıl beklese bile hastalar gene bittiğinde burun uçları yuvarlak yuvarlak olacaktır. O işte Barbie nose dedikleri ya da ne bileyim işte benim burun ucum böyle incecik olsun, fındık gibi olsun dedikleri görüntü oluşamayacaktır. Peki hasta diyor ki ben bunu istemiyorum, ne olacak, ne bitecek? O zaman yapacağı tek bir şey var. İyi bir cildiye uzmanından destek almak ve onun tavsiyelerini dinlemek. Yalnız buradaki cildiye uzmanı da önemli. Neden? Şimdi şöyle düşün, ben şimdi devlette çalışıyorum. Ben de çok uzun yıllar devlette hizmet yaptım. Şimdi oranın telaşesi başka oluyor. Yani günde 150-200 hasta bakıyorsun, ölenler, kalanlar, yatanlar, çıkanlar. O yoğunluğun arasında bir hasta gelip de ya işte benim kulağımın şu girişi azıcık kirlendi dediğinde bizim için çok da önemli olmuyor. Diyoruz ki ya ne diyor bu adam, burada bir sürü insan ölüyor, şurası kaşınıyor filan moduna geçemiyoruz. Yani devlet hastanesine gittiğimizde oradaki doktorun da kendine özel, nasıl söyleyeyim, daha böyle kritik, daha fazla sorumluluğu var, daha çok hasta bakıyor, derdi var bir sürü. Bu sefer bu küçük, ya senin de burnun azıcık yuvarlak olmuş, bu ne falan diyor. Diyor ki bir şey yok, bu normal, bir şey olmazsa. Biraz daha böyle sizinle ilgilenebilecek bir cildiye uzmanı, sizi anlayabilecek, size vakit ayırabilecek bir cildiye uzmanı gitseniz iyi olur. Hasta diyor ki ben gittim diyor devlet hastanesi, doktor dedik senin burnunda bir şey yok, senin cildin güzel. Yani diyebilir. Dediğim gibi biraz daha size ilgilenecek bir cildiye uzmanı bulup bununla ilgili bu cilt nasıl incelebilir, nasıl toparlanabilir çeşitli tedaviler size önerecektir. Hatta ben kendi hastalarıma bir Küçük böyle işte halk arasında mektup deniyor, konsültasyon yazıyorum. Diyorum işte hastamız böyle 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 sorunları var. Hani biz de böyle böyle olmasını istiyoruz, bize yardımcı olur musunuz diye bir yazı yazıyorum cildiye uzmanına. O bana yazıyor, ben ona yazıyorum. Bu şekilde cildi toparlayabiliyoruz. Ama en nihayetinde bu sizin cildiniz ve biz bu cildi söküp atıp yerine başka bir cilt koyamayız. O yüzden siz şöyle bir cildiniz varsa, benim cildim kalın, benim cildim yağlanıyor, bir de üstüne ben sigara da içiyorum diyorsanız, ameliyattan sonraki süreçte burnunuzun azıcık büyük büyük kalması, burun ucunuzun azıcık yuvarlak yuvarlak olması ve iyileşme süresinin biraz daha sıkıntılı geçmesi. Nasıl yani? Burnun iyileşirken ki işte önce burası iyileşiyor, sonra burası, sonra burasının biraz daha uzaması, yani 2 yıla kadar geçmesini bilerek ameliyat olmalısınız. Yani diyeceksiniz ki ben buyum, bu benim cildim. Ben size güveniyorum. Yani illa bana değil başka doktor arkadaş. İşte doktor Timur Bey'e güveniyorum. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım olduğu için. Diyeceksiniz ki Timur Hocam ne yaparsan doğrudur. Lütfen benim için en iyi olanı yap. Sizin yaptığınız benim kabulümdür deyip ameliyatınızı olacaksınız. Ekstra yapılabilecek bir şey doktor olarak bizim yok. Hastalar diyorlar ki cildi kesin atın. Böyle bir şey yok. Altını kesin, öyle cildi inceltin, öyle bir şey yok. Bir kulak burun boğaz doktoru, bir plastik cerrah burun ameliyatını yaparken cildin hiçbir yerine dokunamaz. Cilt dokunulmaz bir şey bizim için. Kesemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Yapabildiğimiz tek şey ameliyattan önce ya da ameliyattan sonra bir cildiye uzmanına yollamak. Onun da uygun gördüğü tedavileri uygun gördüğü şekilde uygulamasına yardımcı olmak. Onun sonucunda da ne elimizde kalırsa onunla yolumuza devam etmek. Kendinize iyi bakın. Bu kalın cilt işi biraz sıkıntılı. İyileşmesi sıkıntılı. Ha, bu ameliyat olmayacağınız anlamına gelmez. Şöyle bir şey de yok. Yani benim cildim kalın, o zaman ben ameliyat olursam burnum kötü olacak. Hayır, burnunuz kötü olmayacak. Kalın cildi olan hastalarda da biz ameliyat yapıyoruz. Diğer doktor arkadaşlarımız da yapıyor. Burun eskisine göre daha güzel de oluyor. Sadece şöyle, hastanın istediği, hayal ettiği yere gitmeyebilir. Şöyle düşün mesela, hastanın burnu böyle 10 üzerinden 3. Biz diyoruz ki hastaya senin burnunu ameliyat edeceğiz. 10 üzerinden 8 yapacağız. Hasta diyor ki benim burnum 10 üzerinden 10 olsun. O zaman da diyoruz ki kusura bakma bu olamaz. Çünkü senin cildin buna müsait değil. Ama her durumda hastaya fayda sağlıyoruz. Peki hiç ameliyat etmediğimiz hastalar var mı? Açıkçası var. Bazen ciltler o kadar kötü oluyorlar.
Burnun şekli, anatomisi o kadar farklı oluyor ki o hastayı bir kere değil 10 kere de ameliyat etseniz sonuç her zaman daha kötü olabileceğini hissediyoruz biz. Bu çok teknik bir konu ama hani bir doktorun bir yıl içinde ya senin cildin çok kötü, ben seni ameliyat edemem, burnun daha kötü olur diyeceği hasta sayısı, ben kendimden örnek vereyim, maksimum 2 tanedir, 3 tanedir. Onun dışındakilere kalın cildin zorluklarını, neler yaşadığımızı, yaşayabileceğimizi hepsi ben anlatıyorum. Israrla anlatıyorum. Bazen hastalar beni çok iyi anlıyorlar. Bazen moralleri bozuluyor. Diyorlar ki ben bu ameliyatı olmayayım. Onlara ben bir daha anlatıyorum, bir daha düşünüyorum. Tekrar geliyorlar, tekrar gidiyorlar. Ameliyattan sonra cildi uzman arkadaşlarıyla hep mesaj, haberleşiyoruz, mektuplaşıyoruz. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Bazen tekrar ameliyat etmek gerekebiliyor hastaları. Bu süreci idare edebiliyoruz. Ama kesin olan bir şey var. Kalın cilt bizim için zor. Şimdi şöyle bir şey de yapmıyoruz açıkçası. Yani ben yapmıyorum. Diğer doktor arkadaşlarım da yapmıyorlar. Şimdi hasta geldi. Biz kalın cildi sevmiyoruz. Bunu ameliyat etmeyelim. 10 hastanın 3'ü zaten ameliyat olamaz. Eğri burun sevmiyoruz. Zorlukları var, düzeltiyorsun, o oluyor, bu oluyor. Bunu ameliyat etmeyelim. Hasta işte belli bir yaşın üstünde, bunu ameliyat etmeyelim. Şunu ameliyat etmeyelim, bunu ameliyat etmeyelim dediğimizde geriye kalıyor 10 hastadan bir tanesi, iki tanesi. Yani hasta gelecek, cildi kalın olmayacak, burnu eğri olmayacak, yaşlı olmayacak, şöyle olacak, kaşı böyle olacak, gözü böyle olacak. Geriye açıkçası ameliyat edecek hasta kalmıyor. O yüzden bizim görevimiz hastalara olabilecekleri, bir de olamayacakları güzelce söylemek, anlatmak, bu bizim görevimiz. Ama hastaların da bir sorumluluğu var. Bizim söylediğimiz şeyleri anlamak zorundalar. O yüzden ben bazen hastayı anlatırken bazen de hasta yakınına, eşine, annesine babasına da anlatıyorum. Diyorum ki bak böyle bir sorun var, bu cilt kalın, böyle böyle zorluklar yaşayacağız, bilginiz olsun diye. Bazen hem hastaya hem yakınına bunu anlatıyorum. Bu şekilde dediğim gibi kalın cildiniz varsa tabii ki ameliyat olacaksınız. Sadece ameliyattan sonra böyle yaşayacağınız zorlukları, sıkıntıları birazcık bilmeniz lazım ki ameliyattan sonra moraliniz bozulmasın. Yani herkes ister ki böyle ameliyat olayım, hemen burnum süper olsun, Barbie burun olsun. Herkes ister. Ama dediğim gibi bunlar da hayatın parçası. Hayat küçük acılarıyla böyle tatlı oluyor bizim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.